Şu an Edremit Altınkum bölgesindeyiz. Hava sıcaklıklarının yükselmesiyle beraber haşere mücadele çalışmalarımızı hızlandırdık. Bu noktalarda dere, bataklık ve insanlar ve araçların ulaşamayacağı noktalarda sivrisinek larva mücadelesi çalışmaları yapmaktayız. Bu çalışmalar kapsamında Dünya Sağlık Örgütü tarafından onaylı, Sağlık Bakanlığı tarafından ruhsatlandırılmış biyosidal ürünleri kullanmaktayız. Başkanımız Yücel Yılmaz'ın talimatlarıyla körfez bölgelerimizde dere, bataklık, sazlık yoğun olan, coğrafi bölge olarak yoğun olan noktalarda zirai drone ile araçların ulaşamadığı bölgelerde larva mücadelesini Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak gerçekleştirmekteyiz.